Evet, bugün bilgisayarımızın e, RAM'ini değiştireceğiz. E, daha önce ben bir hafta önce bilgisayarımızın e, S S D hafızasını değiştirdim. Bilgisayar hızlandı. Biraz daha hızlı, e, oyunlarda vesaire daha hızlı, daha fazla e, hızlanmasını istiyorum. En azından bir beş altı sene daha bizi götürmesini istiyorum. Bunun için e, şu an üzerindeki RAM'e bakacağız. Öncelikle şu şekilde özellikler dediğimiz zaman şu an e, altmış dört bit işletim sistemi ve e, altı gigabaytlık RAM var. Tabi bu S S D'yi değiştirirken ben baktım, e, dört artı iki üstünde, e, şu an var olan RAM. Şu an biz bunu sekiz sekiz on altı yapacağız. Bilgisayarımız i beş üçüncü nesil. Şurada i beş işlemci üçüncü nesil, e, bir işlemci. Şimdi bilgisayarımızın, e, marka modelini şimdi üstünde yazıyor ama bazen etiket çıkmış olabilir. Bunun için Windows ve R tuşuna basıyoruz. Buraya Denizli X, şöyle aşağıdan göstereyim. Denizli X Diag diye yazıyoruz bu kısma. Buradan tamam dediğimiz zaman bize bilgisayarın üreticisi, markası, modeli bize gelecek. Şu anda, e, bilgisayarın marka ve modeli geldi. Burada gördüğümüz gibi bilgileri veriyor. Şu, bizim bilgisayarımızın modeli şu. K elli beş V J. Şimdi bunun ne kadar RAM desteklediğine bakacağız. Onun için de şöyle, e, Google'a yazdığımız zaman buraya herhangi bir yere K elli beş V J Asus laptop RAM kapasitesi diye yazdığımız zaman burada çıkan bilgilerden bir yerden tıkladığımız zaman zaten bilgisayarımızın resmi birebir aynı. Burada görüyoruz. on altı gigabayt RAM'e kadar destekliyormuş. iki çarpı sekiz gigabayt D D R üç RAM takabiliyormuşuz on altı gigabayta kadar. Ben, e, iki adet şu şekilde siparişini verdim. E, sekiz sekiz on altı. E, tabi bunu sipariş verirken şimdi birazdan göstereceğim. E, RAM içinden arkasından RAM yerine söktüğümüz zaman oradan da bunu göstereceğim size. E, üstünde bunun megahertz hızı var. Ona göre sipariş edeceğiz. Şimdi dilerseniz bilgisayarın, e, arkasının sökümüne geçebiliriz. Evet, yine üstünde etiket olanlar için, e, şöyle gördüğümüz gibi burada da bu etiket kısmında şurada en üstte şurada bilgisayarın modeli yazmakta. Hani bu etiket kaybolanlar için, e, dediğim yöntemden bilgisayarımızın ma-, marka ve modeline ulaşabilirsiniz. Şimdi gelin hep beraber bunun sökümüne geçelim. E, şurada hafızamız var, S S D'miz. Yine şurada da RAM'imiz var. Bunu sökmek için de bir adet şöyle küçük bir, e, yıldız tornavidamız olması yeterli. Yine bu şekilde buradan Bunu sökerken şöyle kendimize doğru çektiğimiz zaman biraz yukarıya doğru, kendimize doğru. Çünkü kaydırmalı. Önce şu vidalarını almamız lazım. Şu vidayı da. Evet, vidaları da aldık. Şimdi bunu e, sökmek için şunu şu kendimize doğru, şöyle kendimize, hani yukarıları sağa sola kanatmadan sadece kendimize doğru çekmemiz yeterli. Evet, bilgisayarımızın RAM'i burada. Biri iki, biri altı gigabayt. Yine bu da S S D hafızamız. Bunu da şu kenarlarda klipsleri var. Şu gördüğümüz gibi şu klipslerden basarak direkt şu şekilde çıkarabiliyoruz. Bunu sipariş verirken size şey yapacağım, bu dikkat edeceğimiz şey ise burada gördüğünüz gibi D D R üç bin altı yüz megahertz, yani şu bin altı yüzlükten, yani D D R üç bin altı yüzlükten sipariş etmemiz lazım. Yine aynı şekilde şunu da şu kenarlarından bu şekilde çıkartıyoruz. Yeni aldığımız RAM'lerimizle buna yine takacağız. Bunu çıkarken neye dikkat ettik? Ee, uzun taraf bu tarafta, kısa taraf bu tarafta. Şu şekilde zaten yeri var. Yerine oturduk. Şöyle bastırdığımız zaman direkt bu kendi yuvasına giriyor. Yine diğer RAM'imizi takalım. Bunlar sekiz sekiz. Ee, şu an on altı gigabayt yaptım ben bu RAM'leri. Yine kısa taraf, uzun taraf burada. Aynı şekilde e, RAM'imizde kısa taraf, uzun taraf şeklinde şu şekilde bastık, bastırdığımız zaman bu şekilde yerine girmiş oluyor. Yine <clears throat> topla, e, şu da S S D'miz burada <clears throat> üç vida tutuyor. üç vidadan sonra şu şeyin altında bunda bu sol tarafa doğru, bu sol tarafa doğru şey yaptığımız zaman o da çıkıyor. Yine bunu bu şekilde koyuyoruz. Şöyle bas taraftan ileri ittirdiğimiz zaman yine iki tane vidamız, küçük yıldız, ufak bir tornavida işimizi görüyor. Şöyle.
RAM değişimimiz bu kadar. Bunun ben yaklaşık bir, e, bir hafta on gün önce RAM'ini değiş-, şey, S S D kartını değiştirmiştim. Şimdi şöyle bilgisayarımız açılsın bakalım. Yine tekrardan bilgilerine ne kadar olduğunu bakıp beraber görelim. Dediğim gibi bilgisayar açılırken şunları söyleyeyim. Burada önemli olan burada D D R üçün bin altı yüz megahertz, e, işlemcisinde, yani bin altı yüz megahertz hızında olmasına dikkat edeceğiz. D D R üç olmasına dikkat edeceğiz. Bunlar iki ve dört gigabayt artık eski RAM'leri bu şekilde. Bunlar artık yedekte veyahut da lazım olan birine verebiliriz. Evet, şu an bilgisayarımız bak açıldı. Burada sağ tıklayalım. Özellikler dediğimiz zaman şimdi bakalım. Evet. Şöyle bakacağız. Evet. Şimdi gördük. Burada az önce, e, altı gigabayt yazıyordu. Şimdi on altı gigabayt RAM'imiz oldu. Tabi bu RAM ve, e, bu bilgisayar iki bin on iki yılının bilgisayarı. Yine, e, hatta şöyle kapatıp göstereyim. Şurada üretim yılı iki bin on iki yılının on birinci ayı. iki bin on iki yılında üretilmiş bilgisayar. Tabi zamanla artık yavaşlamıştı. Ee, ben de bunun, e, öncelikle ilk olarak S S D, hmm, hafızasını değiştirdim. Onunla birlikte, e, hızlandı. Yine aynı şekilde şu an RAM'lerini de değiştirdik. RAM'le değiştirince bilgisayar daha da hızlı bir şekilde açılmaya başladı. Değişim bu şekilde. Yani beş dakikalık bir iş. Kendiniz değiştirebilirsiniz. Sadece sipariş verirken, e, bu RAM'in bin altı yüz megahertz hızında olduğuna ve D D R üç olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de, e, internetten herhangi bir yerden arattırdığımız zaman, e, modelini bulduktan sonra kaç gigabayt RAM'e kadar desteklediğini bildikten sonra, e, bu şekilde siparişinizi verip hemen beş dakika içinde kendiniz değiştirebilirsiniz. Herkese hayırlı günler dilerim.